İranlıların gelenekleri çok çok özel ve bu seremoniler onlar için çok değerli, olmazsa olmazları. İran kültüründe baba ve kız birlikte seremoniye çıkıyorlar. Baba kızını damada teslim ediyor. Son kez kendi soy ismiyle taşıyor o nikah alanına ve vedalaşmaları burada oluyor. Bugün çok masum kızlarımın kıyafetleri bir gelin gibi zarif, bir balerin gibi. Üstlerine duvak aldık, kolları açıktı, onları kapattık. Çünkü onların kültürlerine de bütünleşmemiz lazım ve anlayışlı olmamız lazım. Şarkı çok özel bir şarkı. Ezan sesiyle çıkıyor babası ve gelin. O neden orada dekolte kullanmak istemedik. Bizim düğünlerimizde gelinin evden çıkışında üzerine atılan şeker, buğday gibi bereketi temsil eden yiyecekleri bizler de bu seremonide onların gelenekleriyle aynı olduğu için biz de bunları böyle sunmak istedik. İçine gül yaprakları koyduk, sevgiyi temsil etsin diye.
اعلام کردم. به بنده وکالت می‌دهید؟
با اجازه پدر، مادر و خواهر و شوهر خواهر عزیزم و بزرگترهای مجلس، بله.